Evet. Ne kadar zamandır sistit yaşıyorsunuz?
Em, on yıl oldu.
on yıl. Şimdi bu bir video kaydı yapıyoruz. Hem sana vereceğiz bunu hem de e, eğer sen izin verirsen internette de koyarız.
Hı.
Şimdi on senedir sistitler yaşadın. İsmini söylemiyoruz. Ondan sonra bakalım şimdi.
İyi hocam. Gelsin ama.
Şurada mesanede gördüklerim sistit dokusu.
Hı hı.
Başlattım.
Evet, bu şimdi daha önce size bu bununla ilgili işlem yapılmış mıydı?
Hayır.
Yani daha önce sistoskopi veya mesanede yakma bir şey yapılmadı değil mi?
Sistoskopi yapıldı ama
Peki sistoskopide ne dediler?
hiçbir şey yok dedi.
Tertemiz, normal dediler değil mi?
Evet.
Şimdi bunu ben birçok hastamdan duyuyorum. Hastaya diyorum ki sistoskopi yapıp mesaneye bakmam lazım. Belki anormal dokular var.
Hı.
E bana yapıldı sistoskopi, normal dendi diyor. Size de böyle oldu değil mi?
Evet.
Ne zaman yapılmıştı?
iki bin yirmi senesinde.
Yani iki sene önce sistoskopi yapıldı ve normal dendi.
İki sene önce.
E öyle olunca da bir daha insan neden sistoskopi yaptırayım diye düşünüyor.
Evet.
Bizim sistoskopide baktığımız şeyler farklı. Bakın şimdi mesane içinde şurada bir farklı dokular var. Biraz dolduralım. Şimdi şuradaki doku bir farklı. Buraya ben bir işaret koyacağım. Hemen kaybolabilir insan mesane içerisinde, kaybedebilir.
Hı hı.
Şurası diye düşünüyorum. Burayı da mesela yakmayı düşünüyorum. Acaba şimdi merak ediyorum. Burası acaba mesane kapandığında bu bizim iltihaplı alana mı değecek? Çok yukarıda bir yer aslında. Başka anormal bir yer var mı diye mesanede bakıyorum. Üretraya bakıyorum. Şöyle idrar kanalına. Üretre normal görünüyor gayet. Biraz kızarıklık ama bu kadar enfeksiyonda olur. Girdiğim anda işte mesanenin girişindeki şu alanlar. Biz bunları alacağız, fulgure edeceğiz. Mesane içine tekrar bakıyorum. Mesela şöyle bir damar oluşmuş.
Hı.
Niye oluşmuş? Yani büyük ihtimalle bir enfeksiyona tepki olarak bunlar kanama yapabilir. Mesane dolduktan sonra boşaltırken kanama görebiliyoruz. Aynı interstisyel sistitmiş gibi tablo olabiliyor bazı hastamızda. Şu hava kabarcığını bir boşaltalım.
Baş.
Şu tepede mesela şurası yine damarlı. O demin işaretlediğim yer burasıydı. Orası biraz kırmızı göründü gözüme. Şu damarlı alana da bir işaret koyalım. Buraları da bu fulgurasyon yapacağım ki. E,
Baş.
evet şimdi mesela şu noktalarda doldururken kanamalar oluştu. Buralara da işaret koyalım. Buraları biraz yakacağız. Mesaneyi bu arada yavaş yavaş boşaltalım bakalım nereye denk gelecek bu enflame alanlar.
Şuralar işaret koyduğum alanlar. Üstten basalım mesaneyi biraz. Daha kolay boşalsın. Evet, şimdi boşalıyor. Hava kabarcığı vesaire. Şimdi boşaldı mesane. Şimdi şurada biraz havası da var. Tekrar basalım. Tamam. Evet, aslında bizim trigona denk gelmedi bu sefer. Onlar kendi kendilerine değen bir enflame bölge gibi. Hmm, yok. Şurada da bakın tam mesane girişinde bir enfeksiyonlar var. Şöyle. O bizim şu alanda oraya denk geldi. Yani yine bizim iltihaplı bölgelere temas ettiği için buralarda böyle enflamasyon oluşmuş. Şurası bakın anormal. Bunlara hep yeni doku oluşmasına izin vermek için böyle fulgurasyon uyguluyorum. Çoğu zaman biyopsi almıyorum. Çünkü her zaman biyopside kronik enflamatuar değişiklikler, skuamoz metaplazi gibi şeyler geliyor. Ve derin biyopsi aldığımız yerler çok zor iyileşiyor. Benim amacım yüzeyel bir şekilde bunları buraların kendi kendini iyileştirmesine izin vermek. Bakın mesela şuradaki mesane duvarı tamamen normal. Ama buralarda çok damarlanmış. Bakın şöyle sanki ahtapot gibi bacakları sarmış.
Hı hı.
Çok fazla damarlı bölgeler var. Ve bu damarlı bölgeler mesaneyi boşalttığımızda işte bizim o aşağıdaki trigona ve üretranın etrafına denk geldi. Enteresan bir şekilde sizin üretranın şu hemen giriş bölgesi. Evet, bakın burada polipler var.
Hı hı.
Enflame dokular var. Görebiliyor musunuz onları?
Evet.
Üretranızda tam idrar çıkışında böyle ağrılar vesaire oluyor muydu?
O hem de çok fazla.
Evet, şimdi bakın bunlar anormal doku. Hatta bunları biraz rezeke edeceğim. Çünkü böyle polip gibi kapatıyor burayı. Hatta bunları patolojik incelemeye göndereceğim. Şöyle bir şeye bakalım. Alacağımız yer, bakın şu şekilde çok iyi göremiyorum.
Hı hı.
Şurası da idrar tıpası. Bu tıpaya kadar burası idrar tıpası, gelemem ama hemen şu üstte şöyle bir çok hassas yerler, çok zor yerler. Bazen hastalar bana soruyor ya, ben doktorum bana dedi ki lökoplakiyi tedavi ettim ama iyileşmedim. Niye?
Hı hı.
İşte şimdi bu kadar hassas üst taraflara bakmayı, yan taraflara bakmayı biz de yeni yeni buluyoruz, akıl ediyoruz. Hatta ben kendi yaptığım eski hastalarda bile eksik yapılmış yerler görüyorum bazen. Ve gerekirse yeniden yapıyorum. Bunun artık ayıbı günahı yok. Evet, şuralar hep sıkıntılı. Şimdi mesela biraz doldurunca gerildi. O deminki polip görüntüsü kayboldu ama bakın yaktığım zaman şimdi şurada şunlar lökoplaki. Bunlar gitmeli.
Hassas yerler. Biraz geri gelsem idrar tıpası var. Evet, şurada şu alanlar çok zor alanlar. Bunları eskiden ben hiç fark etmiyordum. <clears throat> Evet, şimdi yani son zamanlarda buralara çok dikkat ediyorum. Ve böyle burada polipler. Tabii biraz gerisi tıpa. Şu tıpaya dokunmamam lazım. O kadar hassas ki.
Hı hı.
Ama şu dokular hem içinde iltihap var hem de püskül püskül olmuş, işemeyi engeller. Bunları da şöyle hafifçe almam gerekiyor. Spinal anestezi olmasını seviyoruz. Hastamıza göstere göstere, konuşa konuşa yapıyoruz. Şikayetlerini dinliyoruz. Kaç doktora gitmişsinizdir bu işle ilgili?
Çok fazla. Çok çok fazla ama sayısını hatırlamıyorum.
Yani beş olmuş mudur?
on on iki falan olmuştur.
Evet.
Ondan fazladır.
İki sene önce de sistoskopi yapıldı ve sistoskopide de her şey normal dendi.
Evet.
Yani gerçekten ama sizde şu alan mesela çok zor. Bunu tanımak çok zor. Ama şu alttaki alan, yani bunu artık ben ürolog arkadaşlara da anlatıyorum. Şuna normal demeyelim lütfen artık. Bu insana normal demek dalga geçmek gibi bir şey.
Hı hı.
Ha, kitapta yazıyor mu? Hayır. Bizim kitaplara bu konular henüz girmedi. Çok enteresan bir şekilde bize yurt dışından da bununla ilgili hasta geliyor. Oradaki doktorlar da sonuçta bu kitapta yazmayan bir şeyi adam ne yapsın? Şu arkadaki mesane doldu, normal.
Evet.
Evet, yani şimdi şu dokuların hepsini temizlemem lazım. Dediğim gibi yani burada şimdi bazen tabii hasta bana diyor ki ya üroloğa sordum ben bunu yapmıyorum dedi. Gerçekten aslında orada kimin haklı kimin haksız olduğu da tartışma konusu. Çünkü bu bizim bulduğumuz bir yöntem.
Hı hı.
Hastalarımızın şikayetlerinden yola çıkarak geliştirdiğimiz bir şey. Çok yapan ürolog arkadaş da var artık. Bunu kabul eden ve faydasını gören arkadaşlarımız, hocalarımız da var.
Bu üretrada, idrar kanalında nasıl bir yanma hissediyorsunuz?
Yani böyle baskı gibi acı.
İdrar yaparken mi sadece, yapmazken de var mı?
Ee, tam idrar çıkarken böyle.
İdrar çıkarken oluyor değil mi? Ne kadar sürüyor sonrasında?
Evet. Sonrasında değişiyor. Bazen on dakika, on beş dakika yanabiliyor. Yarım saat.
En iyi ilaç hangisi bugüne kadar sizi böyle idare ettiren?
Yani bir yere kadar pürinol idare etti ama bir yerden sonra kullandım.
Hı hı. Piyoreseptil falan hepsini kullandınız herhalde değil mi?
Ee, genital lazer yaptırmıştım.
Hı hı.
Sonrasında çoğaldı şikayetlerim.
Evet, yani bunlar da tabii herkesin derdi bir çare bulayım. Yardımcı olmaya çalışıyor. Kadın doğumcular olsun. Ne bileyim.
Yani genital lazer hassasiyetini arttırdı.
İşte.
Geçiyordu önceden, artık hiç geçmiyor.
Evet. Yani şimdi şurada bu hassas bölge bitti. İçeriye doğru geldim artık. Bakın burada dokular içerisinde hapsolmuş enfeksiyonlar var. Bunları şimdi bakalım nasıl temizleyeceğiz. İlişki sırasında şikayetler artıyor mu?
Tabii ki çok fazla.
Bakın şimdi benim teorim bunda şöyle. Bu doku, vücut bunun üzerine bir koruyucu membran oluşturuyor.
Hı hı.
Ve bu membran sayesinde daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İlişki sırasında olan şey şu. Affınıza sığınarak şöyle bir gösteriyorum.
Hı hı.
Bakın şu benim şimdi parmağımla bir vajen muayenesi yapıyorum. Bir parmağın hareketine bakın.
Evet.
İşte bu ilişki sırasında bu oynatmalar üzerindeki koruyucu tabakayı yok ediyor.
Hı hı.
Ve ilişki sonrası ağrı oluyor. Bu dokunun üzeri soyulduğu için, koruyucu tabaka gittiği için ağrı başlıyor.
Hı hı.
Şimdi biz de burayı bir temizleyelim bakalım. Buraya bak. Şimdi mesela yine doktor bana yaptı fayda görmedim diyenlere, yani doktor arkadaşlarımıza da bir örnek olsun. Şimdi lök şurası gayet güzel görünüyor. Burada sıkıntı sanki burada var ve burada bitiyor gibi ama şu idrar kanalının dibinde bakın burada saklanmış lökoplakiler var. O kadar güzel kamufle oluyorlar ki bunları atlamak çok mümkün.
Evet, şimdi geliyorsun.
Bunların unutulmaması lazım. Siz hiç sol böbrekte iltihap, hassasiyet bir şey yaşadınız mı?
Evet, ben Türk Mahallesi Şamlı
Sol böbreğim çok ağrıyor.
Sol böbreğiniz ağrıyor.
Sokak.
Evet.
İşte şu bu sol böbreğin dibinde bunlar. Bunun sebebi bu.
E, ameliyathanedeyiz.
Bunları hep zamanla öğrendik. Yapa yapa.
Evet. Tamam.
Çok hassas bölgeler.
Gelen idrar kanalı, sağ böbrekten gelen idrarın içinde böyle bir beyaz tortu. Yani oradan da epitel dökülmesi. Birazdan onu atabilir idrarla. Bakın şu üstünde burada böyle bir yine bir enfeksiyona bağlı, belki daha önce buradan biyopsi aldılar. Sanki biyopsi sonrası dokuya da benziyor. Şimdi böyle bir şey oluşmuş. Bu da güzel değil. Şöyle bir bunu patlatalım. İdrar kanalına çok yakın, çok fazla hareket edemem. Bakın burada da lökoplakiler var. Biraz üşüyorsunuz galiba, vücudunuz titriyor.
Evet, üşüyorum.
Bakın şimdi şurada
Isıtıcı taktım hocam, bilginiz olsun.
güzel.
Teşekkür ederim.
Şurada lökoplaki adaları var. Bunlar o kadar güzel kamufle oluyor ki görmek çok zor. Özellikle bu işi yapacak doktor arkadaşlarıma şu idrar kanalının girişlerine çok iyi bakmaları gerektiğini söylemek istiyorum. Bunlar kalırsa çünkü tekrar edebiliyor. Evet, şimdi hassas yerler hemen hemen tamam. Şimdi tekrar bir netliğimizi ayarlayalım.
Hemen geliyorum.
Şuradan. Şimdi suyun başı yap basınç.
Yapıyorum hocam.
Şu enerji kat kesme enerjisi, bunun şeyi çok güzel. Ama o kadar çok buhar oluşturuyor ki görüntüyü çok bozuyor.
Suyum yok.
Ama çok güzel bir rezeksiyon yapıyor.
Açık mı su ya?
Evet, şimdi burada çok güzel bir şekilde bu tam, yani fulgurasyonun bence en güzel şekli bu. Ama görüntü daha zor. Daha temiz bir doku çıkartıyor. Alttaki dokuları güzel yok ediyor. Kendi haline bırakıyor.
Hemen buhar şey. Evet, şimdi yani mesanedeki bu kötü bölgeyi temizledik mümkün olduğunca. Burada arkaya doğru nereye uzanıyor diye bakıyorum. Mesela şu normal bir mesane mukozası. Bu normal kabul edilir. Şu damarlar aşırı. Şunu böyle bir yapalım. Orada yeni doku oluşsun. Şurada da artık sonlandırabiliriz. Şu püsküllerin kalmasını istemiyorum. Şu bölgede şimdi yeni doku oluşacak. Yan tarafta normal mesane dokuları. Artık o iltihaplı alanlar kalmadı. Çok iltihaplıydı. Özellikle üretranın şu giriş kesimi çok iltihaplıydı. Buraları da temizledik. Karşı tarafta o bu alanların değdiği mesanedeki alanlar iltihaplıydı. Bunları temizledik. Ne kadar fayda edecek, nasıl olacak şimdi hep beraber göreceğiz. Genelde yüzde yirmi kadar hastada hemen ameliyat sonrası fayda kendini gösteriyor. yüzde altmış kadar hastada bu bir zaman alıyor. Ne kadar zaman? Bazı hasta üç ay, bazı hastam altı ay sonra anca rahatladım diyen var. Bir sene sürdü tam kendime böyle güvenecek şekilde rahatladım diyen var. Ama sizinki de zor bir mesaneydi. Hemen iyileşmesini değil, zaman almasını bekliyorum. Ama böyle bir mesaneyle yaşayan insan da başta böyle bakın şurada bir iltihap odağı. Çok akut bir değişim hissedebilirsiniz. Bir anda eskiye göre çok rahat hale gelebilirsiniz.
Evet.
Günlük hayatınızda nasıl ağrılar, sızılar, nasıl yaşıyorsunuz?
Günlük hayatta çok zor oluyor. Genelde sürekli tuvaletim varmış gibi bir hissiyat ki o en iyi hissiyat.
Evet.
Onun dışında idrardan sonra inanılmaz yanma, acı, ağrı.
Bitmiyor. Evet.
Özellikle bazen ıkındığımda çok keskin bir acı oluyor böyle yanmayla beraber.
Bakındığınız zaman evet.
Bilmiyorum, ben o üretranın çıkış noktası çok acıyor benim.
Değil mi? Orası şeydi, sizin için çok tipikti. Şimdi buraları epey bir temizledim. Hassas bölgeler. Biraz geriye gelsem idrar tıpasına dokunurum. O yüzden buraları böyle hani gerekirse bir seans daha yaparız ama bir idrar kaçırmadığını görmek isteriz. Ee, çok çok rahat hareket edebildiğim bölgeler değil ama burada böyle biraz dokuları rezeke ettim, açtım. Bu işlerde acele etmemek gerekir. Zaman, vücudun kendini yenilemesi en önemli silahımız. Evet, idrar tıpası burada sağlam. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Mesaneyi yıkayıp tamamlıyoruz. Hadi çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Bitti mi?